Kaç beygir bu?
Ya sen hakikaten oğlan çocuğu gibisin ya.
Sen niye çıktın bu işten?
Kovuldum.
Kormanlar senin kıymetini bilememiş desene. Üzülme. Yakında ararlar dön diye.
Yani ben bir daha dönersem eleman olarak dönmem oraya.
Bir zamanlar kapınızdan kovduğunuz fakir ama gururlu bir genç vardı.
Şey ama değil mi? Döner sandalyede arkası bize dönük.
Adamı görmüyoruz, sesini duyuyoruz sadece. Sonra bir anda dönüyor.
Ha işte bu yüzden herkese senden bir tane lazım. Deli kız. Ya sen niye geldin yine Ayvalık'a ya?
Dönüş için geldim. Serdar'la ayrıldılar.
E çok aşıklardı bunlar.
İhanet gibi bir şey. Aydın'dan kavuşmadı daha.
Önce umut verip sonra yarı yolda bıraktığın kalbin sadakasını iki cihanda da veremezmişsin.
Vay be. Bu lafa bir süre susuyorum. Bir iki dakika saygı duruşu.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.